Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle mumcuğu içine koyuyorlar. Bir tane rakam söylüyorlar. Ona ge- denk getirmeye çalışıyorlarmış. Bu akıma ben de katıldım arkadaşlar. Hadi bakalım deneyeceğiz. Şimdi ben kaça tutsam ki? Ben on sekiz diyorum. Hadi. otuz altı. otuz altı tane var arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir yer seçiyorum. Ee, şuraya koyuyorum arkadaşlar. Sonra bunu ters çeviriyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Burası şey yeri arkadaşlar. Pomponlu yeri. Olmadı arkadaşlar maalesef. Sizin destekleriniz gelsin. Bekliyorum yorumlarda isteklerinizi. Hadi bay bay.